Zengin bir adam vardı. Ölümden çok korkar. İlan verir gazeteye, televizyona her yere. Kellerler çıkartır sokaklara. Adam çok zengin. Ama ölümden çok korkar. Ve şu ilanı yayar etrafa. Ben öldüğüm gece kim benimle kabirde ilk geceyi geçirirse servetimin yarısını ona vereceğim der hiç kimse bunu kabul etmez. Hammalın bir tanesi gelir. Sırtında bir ipliği var. Sırtında bir kendinden başka bir şey yok. Kendi kendine der ki, benim der kaybedecek bir şeyim yok. Zaten bu dünyada ölmüşüm. Sırtında diyor bir ipliğimden başka bir şeyim yok. Ben diyor bu adamla ilk geceyi kabirde geçiririm. Ne olacak ki? Sabah da diyor kalkarım. Malının servetimi diyor yarısını diyor hak ederim alırım. Geliyor hamal kabul ediyor. Ey adam, ben kabul ediyorum. Sen öldüğün zaman seninle kabirde ilk geceyi geçireceğim, yanında olacağım. O zengin adam, akrabalarının huzurunda o hamal adamla sözleşmeyi yapar. Adam vefat eder, yıllar sonra vefat edince hamal adamı bulurlar. Gel, hala fikrinde doğru musun? Evet ve o zengin adamı kabre korlar. O hamalı da yanına koyacaklar. İlk geceyi orada geçirecek hamal. O ölümün yanında. Korkuyordu o zengin adam ilk geceden kabirde. Akrabaları da kabrin üzerinde bekleyecek. Kabrin ağzını kapatırlar. Yanında bulunan hamal adam bakın mecazi anlamdaki hadiseye bakın. Nekir ve münker melekler gelir. Bakarlar ki ne bir ölü bir de diri adam var kabirde. Bu ölü bizim der. Nasıl olsa bu bizde artık bizde bize geldi bu. Bu bizim. Biz derler hesaba şu diriden başlayalım der. Ve sorarlar o hammala. Sen nasıl geldin bura? O sırtında ipliği nasıl sokarsın buraya? Dünyadan getirdin bu ipliğin hesabını sorarlar ona. Nasıl kazandın? Nasıl elde ettin? Nereden aldın? Bunda şu haklar var. Şunu nasıl ettin? Bu bir ipliğin hesabı bakın bunlar. Sadece bir ipliğin hesabını soruyorlar biriye. Nasıl bu kendini getirdin? Nereden aldın? Nasıl kazandın? Kazandığında şunları şunları nasıl yaptın? Adam can halviyle dışarı fırlar. Sahipleri der ki, ey adam neden çıktın kabirden korktun mu? Hayır hayır, benzi sararmış, kendinden geçmiş o hamal adam. Vallahi Mal da mülk sizin olsun. Ben servet istemiyorum. Ben sırtımdaki ipliğin hesabını veremedim münker ve nekire. Allah diyor bu kabirdeki adama yardım etsin. Oradan kaçıp gidiyordu hammal. İşte zengin malın zekatını veriyorsa, sadaka veriyorsa, Allah yolunda infak ediyorsa onun hesabı kolay görülecek. Ama şunu da unutmayalım ki her kazandığımız bir liranın hesabını Allah soracak, harcadığımız yerleri de soracak ve toprağın altında büyük hesap bekliyor bizi canlar. Hazır mıyız? Hazır değiliz. Bütün dileğimiz Allah'ın rahmeti. Onun rahmeti. O yüzden çokça dua edelim. Duaya sarılalım. Dua edelim ki peygamberimizin ömrü boyunca her gün yaptığı şu duayı hatırlatalım. Rabbim beni kabir azabından koru diye dua ederdi peygamberimiz. Biz de çokça dua edelim. Allah'ım bizleri dünya azabından, kabir azabı ve cehennem ateşinden koru. Senden kaçmış bir köle misali, yıllar sonra sana döndüm, senden mağfiret diliyorum, eğer, eğer beni kabul etsen, mağfiret edip affetsen, zaten o senin şanındandır, çünkü sen Rahman ve Rahimsin. Eğer kabul etmezsen, kabul etmezsen, senin kapından başka, başka hangi kapıya gideyim? Senden başka Rab, bir ilah yok ki.